İmam-ı Azam da ilim ağırlıklıdır ama takvası yok mudur? Tasavvufi anlayışı yok mudur? Zikrullah da bulunmuyor mu? Tabii ki bulunuyor. Abdülkadir Geylani'de de bu ağırlıklıdır. Tasavvufi hal, zikrullah, ibadet, amel ağırlıklıdır. Ama o ilim bilmiyor mu? Tabii ki biliyor. O, o da yani çocukluğunda ilim tahsil etmiştir ve bu yolda çok aç kalmıştır. Acına ölecek hale geldi bir seferinde. Yani Abdülkadir Geylani öyle yalnızca zikir çeken bir insan değil, yıllarca ilim tahsil etmiş bir insan. Hatta bu yolda acından ölecekti. İlim tahsil için bir yere gitmişti ve acından ölecek hale geldi. Dedi ki gideyim bari me, e, şeyleri bir gezeyim, çöplükleri bir gezeyim. Hiç parası yok. Acından ölmek üzere. Çöplükleri gezdi, bir şey bulamadı. Ve dedi madem öleceğim bari gideyim camide öleyim. Gitti cami, ölümü bekliyor. İlim talebesi, hadis talebesi. Gitti, ölüm beklerken bir genç geldi. Elinde bir kebap, kebap yiyor. Onu görünce ağzının suyu akmış. Rahmetli. Sonra kendi kendini kınamış. Demiş ki ölümden ötesi mi var? Ne böyle ağzının suyu akıyor? Yakışır mı sana? İlim talebesisin demiş. Çok çok sonuçta ölüm var. Var mı ötesi demiş. Kendi kendini kınamış. O sırada o genç onu görmüş. Gelmiş, kebaptan ikram etmiş. Demiş ki buyur sen de ye. Bakmış ki ölmek üzere, anlamış yani açlıktan. Bu kendine kızmış ya bir defa. İstemiyor. İstemem diyor. Yemem diyor. Genç ısrar ediyor. Gene yemem diyor. Genç bir daha ısrar ediyor. Bakıyor ki ölmek üzere yani. O zaman ucundan biraz koparmış yemiş. Sonra konuşmaya başlamışlar. O genç buna soruyor. O da genç tabi o zaman, ikisi de genç. Diyor sen neredensin? Demiş ki ben Ceylan'danım, yani Geylan'danım. Ha demiş, öyle mi? Sen demiş Abdülkadir diye biri var, tanır mısın demiş. Demiş ki o benim. Demiş ki biraz evvel sen benim misafirimdin, benim kebabımdan yiyordun. Şimdi ben senin misafirin oldum. Çünkü demiş senin annen bana para gö- bana para verdi sana getireyim diye. Ben de seni sordum sordum, seni kimse tanımıyor. O zaman daha küçük çocuk gibi bir şey yani e, Abdülkadir Geylani Hazretleri. Kimse tanımıyor yani.
Daha şöhreti falan yok. Kimse tanımıyor. Diyor seni sordum sordum seni kimse bilmedi. Ben de çok acıktım, bu senin paranla bu kebabı aldım. Aslında bu senin kebabın diyor. Biraz evvel diyor sen benim misafirimdin, şimdi ben senin misafirinim. Abdülkadir Geylani bu. Yıllarca ilim tahsil etmiş ve bu, bu uğurda ölümden dönmüş yani. Yani ilim hepsine lazım. Evet, e, Abdülkadir Geylani bir e, İmam-ı Azam değil, bir e, İmam Şafii değil, bir İmam Ebu Yusuf değil. De ama cahil de değil, ilim sahibi yani. Onun için böyle ilim yok, bir şey yok. Babamdan kaldı bir post üzerine oturdum. Yok böyle yoğurdun bolluğu. Olmaz böyle şey.